Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cüneyt Alkan Surfcasting olarak biz sizlere bugün yüzdürücülü takım yapılışını anlatacağız arkadaşlar. Yüzdürücülü takım nerelerde kullanılır? Öncelikle ondan bahsedeyim. Dip yapısı eriştelik, kumluk, yosunluk ya da kayalık olan yerlerde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir takımdır. Niye bu takım özellikle orada kullanılır? Mesela yosunluk alanlarda dip kısım komple yosundur ve dolayısıyla da attığımız takım yemle birlikte iğne komple o yosun arasına girer ve balık yeminizi bulamaz, kokuyu alamaz. Dolayısıyla da balık avınızın verimi düşer arkadaşlar. Kumluk olan yerlerde de takımı alır abanır atarız. O hızla kuma saplanır kurşunumuz ve o anda da dibinde yumuşak olmasıyla birlikte, bu şimdi normal kum alandan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bakın oradaki durum farklı. Benim şu an bahsettiğim zemin kumluk ama gevşek. Çok gevşek olan kumluk meralar oluyor. Mesela atıyorsunuz kurşun 10 dakika sonra 20 santim kadar kumun altına girmiş olabiliyor. Bununla birlikte kumun altına giren kurşun yeminizi de kumun altına çekiyor. Dolayısıyla kumun altında kalıyor yeminiz ve iğneniz. Ve öylesi durumlarda da balık yine sizin yeminizi bulamayacağı için balık veriminiz sıfıra kadar düşüyor. Biz bu tarz yerler için özellikle düşünüp geliştirdiğimiz bir takımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Daha önce sizlere bu yüzdürücülerin nasıl yapıldığını anlatmıştık. Hatırlarsınız bir önceki videomuzda bunun yapılışı vardı. Kablo, anten kablosuydu. Onun iç kısmını aynı böyle boyamıştık. Sonra işte bu teli çıkartmıştık içerisinden ve ortaya bu çıkmıştı. Dilersek bunu glow hale getiriyorduk. Bir glow boyamız vardı. Onun üzerinden son kat olarak geçiyorduk ve dolayısıyla bu glow oluyordu. Ayrıca kendinden glow olanları da var bu boyaların. Onu da alıp kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde neon ojeler var. Karanlıkta çok fazla parlamıyor ama gün içerisinde böyle ışıl ışıl renkler veriyorlar. Dolayısıyla da balığın dikkatini çekebiliyoruz o şekilde. Şimdi gelin bu takım için neler lazım? Nasıl yapabiliriz bu takımı onu anlatalım. Öncelikle stoper lazım. İstediğiniz renkte stoperlerden kullanabilirsiniz. Sonra fırdöndü lazım. Bu fırdöndünün birçok çeşidi var arkadaşlar. Şöyle avcumda onları da anlatayım, göstereyim. Bakın şöyle herhangi bir fırdöndü olabilir. Bu da böyle şu şekliyle bunun. Bunlardan herhangi birisini kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi sonrasında eğer ki yosunluk alanda av yapacaksanız böyle yosun rengi, yani şu renklerde 0.50 misina beden için, köstek için de böyle yine yosun rengi 0.35, evet 0.35 misina kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi öncelikle gelin hep birlikte bedenimizi yapalım. 0.50'den beden yapacağız arkadaşlar. Onun için de şöyle şu fırdöndüyü kullanacağım ben bu sefer. Çok büyük kolaylığı oluyor. Bir dakika. Bunun için hazırladığım, evet burada bir de boncuk lazım bize arkadaşlar. İşin o kısmını unutmuşuz. Buradan da herhangi bir boncuğu kullanabiliriz. Şimdi formata uyalım. Gelin bu renge uygun şu boncuğu kullanalım. Buradan da taksak olur ama sırasını bozmayalım biz en iyisi. Şöyle yapalım. Önce bu fırdöndüyü takalım arkadaşlar. Gelin. Sonra şuradan hepsinin içerisinden geçirip şöyle bunu takalım. Sonra şu boncuğumuzu takalım. Sonra da bu fırdöndüğümüzü, bunu şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 tur doladıktan sonra tamamen oturtmuyoruz. Şöyle elimizle düğümü iterek fırdöndüye yaklaştırıyoruz. Yavaş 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 kademeli olarak düğümü sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın herhangi bir şekilde yanma olmuyor o zaman. Şöyle kestik buradan. Sonrasında bunu böyle yarım kulaç gibi bir şey bırakabiliriz. Çok fazla bırakmanıza da gerek yok. Şöyle yarım kulaç gibi bir şey şuralarda. Burada bıraktığımız payı da şuradan kesip buradan da normal fırdöndü, herhangi bir özelliği olmayan bilyeli kaliteli bir fırdöndüyü böyle fırdöndü bağlamayla ilgili bir video paylaşmıştık. Orada farklı farklı yol ve yöntemler var. En hızlı bu şekil olduğu için hemen burada size bunları bu şekilde düğüm atacağım. Yine doladık. İdam düğümü bu arkadaşlar.
Yine ıslattık. Düğümü elimizle ittik ve yavaşça yavaşça sıkıştırıyoruz. Oturttuk düğümü. Küçük parçayı da böyle penseyle daha kolay tutabilirsiniz. Çekin, otursun tamamen düğüm. Sonradan açılma falan yapmasın. Bunu da böyle oturttuk. Bedenimiz hazır. Yani şöyle yarım kulaçlık bir beden. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Sonra işin bakın gördüğünüz gibi işin köstek kısmına geçeceğiz. Köstek kısmında 35'lik bir misina kullanacağız. 35'lik misina, buraya bir tane stoper, bir önceki videomuzda anlatmıştık. Buraya bir stoper takıyoruz. Sonrasında kullanacağımız yemin ve iğnenin ağırlığına uygun olacak şekilde yüzdürücü. Yani bundan daha kısa da olabilir yüzdürücümüz, daha uzun da olabilir. Ama şartlarda şu uzunlukta, yani tam da bunun yarısı kadar kısım bize yetecektir. Ama eğer ki büyük bir balık ve büyük bir yem varsa iğnenizde, yani hedefte büyük balık, iğneniz ve yeminizde büyükse o zaman yüzdürücü haliyle onu kaldırabilsin diye daha büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yine her defasında bu iğne buradan böyle bağlanıyor falan uzatmak istemiyorum. Çünkü videolarımız çok aşırı uzun oluyor. Bu sefer şöyle kademeli olarak düğümümüzü sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sebep misinamız yanmasın. Böyle yaklaştırdıktan sonra ıslatıyoruz ve yeniden böyle kademeli kademeli oturttuk. Güzelce oh mis gibi oldu. Yine pense vasıtasıyla buradan küçük parçayı tutuyoruz ve düğümümüzü sıkıştırıp şöyle 2-3 milim kalacak şekil parça kesiyoruz. Sonrasında bunu şöyle yaklaştırıyoruz. Daha önce dediğim gibi dilerseniz şu parçayı bunun içerisine saklayabilirsiniz de. Ama illa ki saklamak zorunda da değilsiniz. Düğümü isterseniz içine gizleyebilirsiniz. Şöyle Sıkıştırdık. Düğüm de burada içine gizlenmiş oldu gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyoruz? Sonra da stoperimizi getirip hemen şöyle arkasına yanaştırıp sıkılaştırıyoruz orada arkadaşlar. Buradaki köstek boyumuz ne olacak peki? Yanlış misina. Köstek boyumuz da yine böyle yarım kulaç ya da işte ne bileyim attığınız yerdeki bunun yukarıya kalkmasını istediğiniz ne kadarsa o kadarlık bir mesafe. Yani 1.50 1.20 civarı, yani 1 ile 1 metre ile 1.50 arasında bir mesafede köstek uzunluğu bırakabilirsiniz. Ama bir 80 santim de gayet iyi olacaktır. Yani şu an olduğu gibi. Bakın şu kadarlık bir mesafe 80 santim gibi işinizi görecektir. Buradan da kestik arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Sonra da getirip şu aparatımız var. Yani olmak zorunda mı? Tabii ki de değil. Yani illa ki bu olmazsa ya ama o yok mu? Yok. Aa, o zaman sen o zaman olmaz. Sen bu takımı yapamazsın durumu yok arkadaşlar. Asla öyle bir şey yok. Hemen bunu da taktık. Sonra ne yapıyoruz? Buradan bizim şu parçamız. Yani burada şöyle bir kolaylık yapabilirsiniz. Hep benim bahsettiğim şey bu. Böyle yaparak işte burgulu şekilde hemen burada da bir 8. Bunu dilerseniz daha detaylı bir videoyla anlatırım daha da sonra, ama şu an bu videoda anlatırsak çok fazla zamanımızı alabilir. 8 harfi konusu var. Bunu bilen arkadaşlarımız daha önce de hani videolarımı izleyenler bilirler. 8 konusu gerçekten çok önemli. Misinanızın dik durmasını sağlıyor. Buradan bakın taktık, çektik ve oturdu. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle, evet, yavaşça Bunu da buraya oturttuk. Bu neye fayda sağlıyor? Hemen onu da anlatayım. Oradaki o durum. Şimdi attığımız zaman bir, bunun geriye gelmesini daha azaltıyor. İki, bu takımın biraz daha böyle dik durmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu da dolayısıyla zaten aşağı değil yukarı yönlü bir eğim içinde olacak. Bu yerdeyken bunun yukarıda durması için burası biraz daha bunun ne diyeyim dik kalmasını sağlıyor. Yani kıvrılmıyor buradan. O gibi bir artısı oluyor. Şimdi kurşun için yer yapacağız. Burası bu gelen fırdöndü arkadaşlar. Makinemizden gelen klipse takılacak bu kısım. Daha sonra oraya şöyle bir 40 santimlik bir pay yapacağız. 40-50 santim gibi. Bu parçaya, yani buradaki fırdöndüye, bakın buradaki fırdöndüye misinamızı bağlıyoruz arkadaşlar. Yine 1, 2, 3 ve 4. Bu da yeter. 4 tur. Yine bir idam düğümü tuttuk. Biraz daha hızlanalım isterseniz, videomuz çok aşırı uzun olup da sizi sıkmasın. Güzelce sıkıştırdık. Kestik. Sonra buraya kasa düğümü. Hep kasa deyince böyle casa gibi geliyor aklıma. <laughs> Yani bu da böyle bir düğüm arkadaşlar. Farklı bir düğüm. Attık düğümümüzü. Sıkıştırdık. Yine fazlasını aldık. Ve evet. Şimdi bu çok önemli. Dikkat edin lütfen. Halkadan geçirdik. Ne tarz kurşun kullanırsak kullanalım arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Şöyle gördünüz. Böyle yaptık ve takımımız bitti. Bunu dilersek burada bir fırdöndü takmayarak, buraya bir fırdöndü takmayız. Direkt makinemizden geleni bu şekil yaparız. Bu da bize bir sonsuz gezer takım olmasını sağlar arkadaşlar. Bakın balık aldı gidiyor.
Gördünüz mü? Şöyle balık aldı gidiyor. Rahatlıkla gider. Şimdi bu takımın özelliği, niye bu takım? Hemen onu da anlatayım. Şimdi biz bu takımı aldık. Şöyle bu aynı zamanda da bakın buradan uzak durmasını sağlar. Bu atış esnasında bu durum bedene dolanmasının önüne de geçer arkadaşlar. Onu da anlatmış olalım burada. Şöyle attık. Attık. Zemin kumluk ama çok gevşek böyle. Attığımız kurşun zup diye içeri giriyor ki öyle patara o şekilde yerlerden birisidir. Patara taraflarında av yapanlar bunları gayet iyi bilir. Attığınızda kum böyle dibe saplanır. Aynı şekilde kaledranın o taraflarda da aynı şekildedir yer. Atarsınız kum direkt kurşununuz direkt kuma saplanır, girer ve hemen hemen şu kadarı, bu takımın şu kadarı kumun içine saplanır. Bize şu kadar yukarıda olan şu kadarlık, yani bir 10 santimlik kısımda ya da işte bir 7-8 santimlik kısımda yeter. Baktınız daha da saplanan bir yerdesiniz. O zaman bu kısmı, yani kurşunla beden arasındaki kısmı bir tık daha uzatabilirsiniz. Sonra gittiniz, baktınız ki çok erişteli kumluk bir yerdesiniz. Yosunlar komple takımınızı yutuyor. Ne yapmanız gerekiyor? Attınız, yosunların olduğu yere kadar kurşununuz girdi. Yosun da işte bir karış, iki karış bir alan. Bu sizin şu şekilde yukarıda kalmasını sağladı. Niye? Niye hemen onu da söyleyeyim. Buradaki yüzdürücüyle. Baktınız, gördünüz ki daha da olmuyor. Yine de giriyor. O zaman size bir başka önerim. Bu kısma, şu kısma bir yüzdürücü daha koymanız arkadaşlar. Bu kısma. Şuraya bir yüzdürücü daha koymanız. Bunun da yukarıya kalkmasını sağlar. Dolayısıyla bu yosunların üzerinde kalır. Derinlik 2 metre diyelim ya da 1 metre diyelim, fark etmez. 3 metre diyelim, ne kadar olursa olsun. Bunlar şöyle bu şekliyle yosunların üzerinde durur. Balık yosunların içinden av yaparken şöyle sürekli etrafı işte gözlemleyerek, av arayarak devam eder. Sizin yeminizi çok rahatlıkla bulur. İki nedenden dolayı. Bir, artık yeminiz daha yukarıda, daha çok alana koku salıyordur. İki, görsel olarak balık gördüğünde meraklıdır balık, gelir. O renk niye oradadır diye bakar ve o bakma esnasında yeminizi bulur ve siz balığı yakalarsınız. Dediğim gibi baktınız gördünüz olmuyor. Buraya da bir yüzdürücü arkadaşlar, şu kısma Altına bir stoperle sıkıştırın. Kurşun aşağıda, takımınızı daha yukarıya buradan kaldırmış olsun yosunun üzerine ya da kayanın üzerine. Buradaki takım da yemle birlikte burada yüzüyor olsun. Dolayısıyla bu şekilde de av veriminiz 3 kat, 5 kat, 10 kat artacaktır. Peki neden burası 0.35? Attığınız yer aynı zamanda kayalık yer içinde geçerli olduğu için attığınız balığı aldınız ama takıldı. Çektiğiniz burası 0.50 olduğu için bu kopacaktır. Siz balığı yine alıp geleceksiniz arkadaşlar. Bunlar da küçük dipnotlar olsun ama bu dipnotlar gerçekten balığın verimliliğinde inanılmaz fark yapıyor arkadaşlar. O yüzden en ince detaylarına kadar bildiklerimizi sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Biz bayrağı aldık, bir yere kadar taşıdık, taşımaya da devam ediyoruz. Ama bizden sonrakiler için en azından bir nebze olsun, bayrak ileride olsun, sıfırdan başlanmamış olsun. Hedefimiz geleceğe güzel ve kaliteli notlar bırakmak. Hep birlikte geleceğe notlar bırakmak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın Arzu Hanım.
Rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin. Hoşça kalın.